Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Türker. Bugün sizlere hızlı ve pratik şekilde nasıl mantar soyulur onu göstereceğim. Geçmiş zamanlarda genelde hepimizin yaptığı bir hata var. O da mantarları yıkamak. Mantarları asla ve asla yıkamayın. Mantarlar genelde süngerimsi bir yapıya sahip olduğu için suya koyduğunuzda bütün suyu çekiyor. Doğal olarak da tavada ya da tencerede bunları kızarttığımızda öncelikle suyunu bırakıyor. Tabii ki suyunu bırakırken de içinde ne kadar vitamin, ne kadar lezzet varsa onları da bırakıyor. Sonra kaynadıkça da buharlaştığı için suyumuz doğal olarak da sadece geriye saman gibi bir tat kalıyor. Bunun olmaması için mantarlar genelde yıkanmaz. Genelde değil, aslında hiç yıkanmaması lazım. Birkaç yerde gördüğüm bir olayı anlatayım. Genelde mantarı tutuyorlar. Önce suya batırıyorlar. Ondan sonra süngerin o zımpara tarafıyla böyle yaparaktan da bunun zarını almaya çalışıyorlar. O da aslında yanlış bir yöntem. Neden derseniz bunu her yaptığımızda o süngeri mi kullanacağız ya da her mantarda biz yeni sünger mi kullanacağız derseniz bu da mantıklı gelmiyor. Ama bu size göstereceğim yöntem hızlı ve pratik bir yöntem. Siz de deneyin, bana mutlaka hak vereceksiniz. O yüzden dolayı mantarlar nasıl soyulacağını bilin. Şimdi başlamadan önce de bir uyarıda bulunmak istiyorum. Genelde mantarları doğrarken daha doğrusu şu hataya düşüyoruz. İnce ince doğruyoruz. Bunu da yapmayınız. Bunu da yaptığınızda ne kadar ince doğrarsanız o kadar vitaminsiz ve lezzetsiz olur. Bunları mümkün mertebe kalın doğramaya çalışın. Kalın doğrar tavada da mühürlerseniz içinde kalan suyu inanılmaz lezzetli olacaktır. Benden söylemesi. Deneyip test edebilirsiniz tekrardan. Şimdi mantarların şu kısımlarını alıyoruz. Bunlar zaten biliyorsunuz böyle yapmayla kolay geliyor. Ondan sonraki süreçte de gördüğünüz gibi şu şekilde rahat rahat soyuyorum. Gayet kolay şekilde geliyor. Mantarlarım taze. Taze olduğu için kalın bir tabaka şeklinde geliyor. Gördüğünüz gibi saniyeler içinde mantarlarımız soyuldu. Şu üstte kalan siyah bazı noktalarımız var. Onları da şöyle bıçak yardımıyla hafiften alabilirseniz bembeyaz bir mantar kalır. Gördüğünüz gibi hemen geliyor. Arkasından hızlı bir şekilde soyma işlemini gerçekleştiriyorum. Gayet kolay ve pratik bir yol. Suya değmiyor, bulaşık süngeriyle yapmıyorsunuz, eliniz kirlenmiyor, hızlı bir şekilde. Şurada biraz daha büyük kaldı. Bunu dediğim gibi bıçak yardımıyla şu şekilde alırsanız pratik bir şekilde mantarımız elde kalır. Bunlar taze ve büyük mantarlar. Genelde bu mantarlar her yerde bulunmuyor. Bu bulunmayan mantarları soyacağınız kısmında küçük mantarlar genelde var. Şimdi bu mantarları ben Almanya'da aldım. Almanya'da aldığım için burada büyük mantarlar genelde bulunuyor. Ve soyulması da gördüğünüz gibi pratik olarak da hızlı bir şekilde oluyor.
Ama size küçük mantarlarım da var. Onları da göstereceğim. Mümkün mertebe gördüğünüz gibi mantarlar bembeyaz. Mümkün mertebe mantarları soyduktan sonra hiç bekletmeden yemek işlemine geçin ki kararmasın. Burada da gördüğünüz gibi küçük mantarlarım var. Beyaz kültür mantarları. Bunları da aynı şekilde hızlı bir şekilde alıyorum. Bundan sonraki gördüğünüz gibi kabuk soyar gibi soyuluyor. Bu mantarlar biraz beklemiş mantarlar. Özellikle sizler için beklettim. Daha rahat görün diye. Gördüğünüz gibi kararmalar başlamış. Bu mantarların kararmasını istemiyorsanız tazeyken alır almaz mümkün mertebede hemen şey yapmaya başlayın. Yemeğinizde kullanın. Ama soyumu gördüğünüz gibi küçük olması hiç fark etmiyor. Hızlı bir şekilde bu şekilde hızlı hızlı soyabilirsiniz. Dediğim gibi çok pratik, zamanla kazanacağınız, mutfakta önemli şeydir hız. Hızınızı iyi değerlendirin. O yüzden dolayı ki kesme işlemlerinizi bu şekilde bitirebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.